F D Sanat Merkezi yaratıcı drama çalışmalarını sürdürdüğümüz bu alanda ağırlıkla derslerimiz cumartesi günleri devam etmektedir. E, yetişkin öğrencilerimiz yine hafta içi akşam çıkışlarını tercih edebilirken öğrencilerimiz hafta sonu gündüzleri devam ediyorlar. Biliyorsunuz drama eğitimi özellikle bir çocuğun kişiliğinin temellerini attığı ilk yıllardan itibaren, yani üç yaşından itibaren onun için çok önem taşımaktadır. Yani genç, yetişkin ve her yaştan bireyin mutlaka alması gereken bir eğitim olduğunu vurguladığımız drama eğitimi bilinenin aksine rol yapma yeteneği geliştirme ya da doğaçlamalardan ibaret değildir. Diksiyon, doğru nefes, artikülasyon ve duruş çalışmalarına kadar pek çok farklı konuda kazanımlar elde edebilmektedir yetişkin öğrencilerimiz de aynı şekilde. Çocuk öğrencilerimiz de zaten temel olarak bu işe doğru yerden başlamak ve doğru öğretmenlerle ve yine bu işi ciddiye alan bir kurumda devam etmek oldukça önem taşımaktadır. Yine pek çok farklı amaçla başvuran öğrencilerimiz var. Hobi için gelen öğrencilerimizin bulunmasının yanı sıra bizlere terfi ettiği için, topluluk önünde çok fazla konuşması gerektiği için bu konuda destek isteyen ve bu konuda kendini geliştirmek için başvuran arkadaşlarımız da mevcuttur. Ee, yine drama derslerimizde de butik e, sayılarla çalışmaktayız. Çocuk ve yetişkin öğrencilerimizde beş altı kişilik gruplarla çalışmalarımız devam etmektedir. Ee, yine özel ders talebinde olan öğrencilerimiz de olabiliyor yetişkinlerde. Bu arkadaşlarımız için de öğretmenlerimizin müsait olduğu saatlere göre özel derslerini ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde konservatuvar sınavlarına hazırlık için de farklı bir oluşturmuş olduğumuz programla onlara destek olmaktayız.